Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün iki bin on dört model Fiat beş yüz L e, kumandalı yedek anahtar uygulaması gerçekleştirdik. Müşterimiz kumandalı anahtarını kaybetmiş. Onun yerine orijinal e, kumandalı yedek anahtar uygulaması gerçekleştirdik. Kumandamız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Çalıştırmasını da kontrol edelim. Gayet sağlıklı. Eski anahtarı. Bu arada kaybolan anahtarı da sistemden silim işlemini de gerçekleştirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Şirin arabası çok güzelmiş. Güzel günlerde kullansın anahtarını da. Trend Elektronik Nihat sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz elli altmış iki sıfır iki. Hayırlı günler.